Yunanlı rakibini yenmeyi başardı.
Bugün on dokuz Kasım iki bin yirmi Avrupa şampiyonumuz,
Reşit Karabacak yirmi dokuz yaşında, Avrupa ikinciliğine ulaşmış bir güreşçimiz.
iki kez Avrupa üçüncüsü, Akdeniz Oyunları şampiyonu, milli takım hocası Reşit Karabacak'ı kaybettik.
Uluslararası Dangolo Serbest Güreş Turnuvası'nda da bir kez birincilik elde etti. Ve az önceki harekette Macar hakem minder amiri minder dışına taşarken güreşçimizin
Allah rahmet eylesin. T R T Spor iki'de Reşit Karabacak'ın anısına onun
açı yaparak rakibini bastırdığı görüşünde olduğu için iki puanla değerlendirdiler.
final yaptığı güreşini izliyoruz.
Bu güreşçimiz için çok iyi bir
Bugün güzel bir devlet töreniyle
puan oldu. Çünkü iki puanlık bir oyun güreşin kaderini etkileyebilecek önemde.
birçok değerli güreşçilerin, bürokratın olduğu cenaze töreni oldu.
Evet, Reşit Karabacak iki sıfır önde.
Ne diyelim, Allah rahmet eylesin. Geride kalan çocuklarına başta Emre olmak üzere sabırlar versin.
Güreşçimiz boyunduruk aldı. Rakibini bu şekilde yoruyor ve şimdi arkaya dolanıp puan almak isteyecek. Bulgar Efrahim Kamberov geçen yıl Varna'da yapılan, yani Bulgaristan'da yapılan Avrupa Güreş Şampiyonası'nda altın madalya kazanmıştı. Kuvvetli bir güreşçi, yirmi dört yaşında. Karşılaşmaya güreşimiz iyi başladı. Dileyelim iyi sürdürsün. Bu arada Kamberov tek daldı. Reşit Karabacak da izlediğiniz gibi puan vermiyor oradan. Minder dışına taşma görüntüsü içerisinde güreş. Şimdi puan alıyor Kamberov. Reşit Karabacak Bulgar Kamberov karşısında iki bir önde ve karşılaşmanın ilk devresi içerisindeyiz. Reşit Karabacak bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Bursa'da Sovyet rakibine yenilerek altın madalyayı kaçırmıştı. Şimdi Budapeşte'de bu şansı yakalıyor. Evet, bir ihtar var Kamberov'a faullü güreştiği için. Reşit Karabacak yere istemedi rakibini, ayakta devam etmek istediğini söyledi. Böylece güreş ayakta devam ediyor. Son elli saniye karşılaşmanın birinci devresinde. Evet, hemen yüklenip puan alabilirdi ancak buna fırsat vermedi Kamberov.
Dışarı kaçan Reşit Karabacak değil, dışarı iten Kamberov. Hakemler de bu görüşte ve karşılaşma puansız devam edecek. Evet, iki bir güreşçimiz önde. Güreşçimiz arkaya dolandı, bir puan alacak. Şimdi bastırdı ve puanını aldı. Reşit Karabacak çok akıllıca güreşiyor. Devre bitti ve güreşçimiz ilk devreyi üç bir önde kapadı. Budapeşte'ye Reşit Karabacak mı yoksa Mehmet Türkkaya mı gitsin sorusu Türkiye'de kamuoyunu günlerce meşgul etti ve sonunda tecrübeli Reşit Karabacak Budapeşte'ye geldi ve kimsenin beklemediği derecede başarı sağladı güreşçimiz.
Köşede rahmetli
Birinci turda Demokratik Alman rakibini yendi. İkinci turda Sovyet rakibine karşı iki sıfır mağlupken karşılaşmanın son dakikasında beraberliği sağladı.
Halil İbrahim Oktay ve
O beraberlik Reşit Karabacak'a galibiyet getirdi ve daha sonra karşısında Yunan rakibini gördü.
Muharrem Atik rahmetli. Halil İbrahim Oktay şu anda İstanbul Güreş İl Temsilcimiz.
Onu da yendi ve finale yükseldi. Şimdi finalde Bulgar Kamberov var ve Kamberov karşısında ilk devreyi güreşçimiz üç bir önde kapadı.
Yıllarca milli takım antrenörlüğü yaptı. Muharrem Atik'i de biliyorsunuz zaten.
Kamberov grubunda Çekoslovak rakibine yenildikten sonra bütün rakiplerini yendi.
Bir dönem Yalçın İpbiken'in Federasyon Başkanlığı zamanında Tofaş Kulübü'nde aynı ekip hem Reşit Karabacak
Bu arada Çekoslovak güreşçi de Rumen rakibine yenildiği için Kamberov bir şans eseri grubunda birinciliği aldı.
hem Halil İbrahim Oktay Hoca hem de Muharrem Atik aynı kadroda yer aldılar. Tofaş Sas Avrupa Şampiyon Kulüplerde birinci olmuştu.
Karşılaşmanın ikinci ve son devresi başladı.
Güzel bir ekipti yani. Evet, ben Ata Karatas bu kaydı sizler için Reşit Karabacak'ın anısına kaydediyorum.
Çift aldı Kamberov. İller dışına taşıyorlar, puan vermiyor. Evet, sayı hakem, orta hakem bir puan. Sayı hakemi de katılıyor ve bir puan olarak değerlendiriyor Kamberov lehine hakemler bunu.
Çok sevilen bir sporcuydu.
Ve bir de ihtar dışarı kaçtı görüşünde hakemler Reşit Karabacak'ın.
Renkli bir simaydı.
Kamberov şimdi yerde oyun denemesinde üç iki güreşçimiz önde. Yerde sonuç alamıyor Kamberov. Şimdi güreş ayakta devam edecek. iki dakika yirmi saniye var karşılaşmanın bitmesine.
Yusuf Taşkın sağ olsun haber verdi. T R T Spor iki'de Reşit'in müsabakasını veriyorlar diye. Onun sayesinde çekiyoruz sağ olsun. T R T Spor iki'de
Kamberov dalmak istiyor. Güreşçimiz oradan kurtulup arkaya dolanabilir.
bu maçı, müsabakanın yayınlamasını sebep olan herkesten Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Yerde güreş kilitlendi. Güreşçimiz kurtuluyor. Bir bacağını kurtaramadı. Ancak puanı veriyor orta hakem. Öteki hakemlere bakıyoruz. Hayır, katılmıyorlar. Üstünlüğü tam sağlayamadığı görüşünde birleşti hakemler. Güreşçimiz bastırıyor, yerde puan alıyor. dört iki oluyor durum. Çok değerli bir puan bu. Güreşçimizin ikinci devredeki ilk puan olduğu için çok değerli. Şimdi Reşit Karabacak dört iki önde. Feyzi Şeker'in kaçırdığı altın madalyayı Reşit Karabacak yakalamak üzere son dakikaya gireceğiz.
Müsabakaları da anlatan Cihat Soysal bir müddet
Yerde geçen süre güreşçimizin lehine.
birçok şampiyonumuzun, güreşçilerimizin müsabakaları Avrupa, Dünya ve Olimpiyatlarda anlattı. Kulakları çınlasın. Ve şampiyonluk geliyor. Yıllar önce de olsa yine de heyecanlı bir müsabaka.
Minder dışında güreş kafilemiz Reşit Karabacak'ı destekliyorlar. Bu nedenle hakemler bu minder dışındaki
Efrahim Kamberoğlu önce Bulgaristan, daha sonra da göçle Türkiye'ye geldi ve Türkiye'de e, güreş milli takım mayosunu girdi.
kafilemizin öteki güreşçilerini ve antrenörlerini minder dışına uzaklaştırıyorlar. Bu nedenle güreş bir süre durdu ve tekrar karşılaşma başladı.
Avrupa dünyada madalyalar aldı.
Kambero dalmak istiyor. Karabacak buna fırsat vermiyor. Boyunduruk aldı güreşçimiz, yine puan alacak. Bacağını kurtardığı takdirde puan alacak. Kambero henüz buna imkan vermedi. Ancak şu pozisyonda kalması da yerinde bir hareket olacak. Çünkü süre geçiyor. Her iki güreşçi de bu pozisyonda puan alabileceği için hakemler bir miktar güreşi sürdürmek durumunda kalıyorlar. Evet, karşılaşmayı hakem durduruyor. yirmi üç saniye var. Ekranda yirmi iki saniye ama yirmi üç saniye var. Ve dört iki güreşçimiz önde. Altın madalyaya sadece yirmi üç saniye var.
Müsabaka Budapeşte'de bin dokuz yüz seksen üç yılı
seksen iki kilo gibi zor bir kiloda altın madalya almak gerçekten güç ve bir ihtar verildi.
seksen iki kilogram serbest güreşte.
Bu ihtar belki de bize altın madalyanın müjdecisi oluyor. Evet, ihtar nedeniyle güreş yerde devam ediyor. Bu süre bizim için çok kıymetli bir süre. on saniye, evet, altın madalyaya gidiyor Reşit Karabacak. Bursa'da kaçırdığı altın madalyayı Budapeşte'de yakalıyor tam on bir sene sonra. Katowice'de Sefer Baygın'ın elde ettiği altın madalyadan sonra Türkiye bir altın Kazanıyor. Reşit Karabacak altın adamımız.
O yıllarda art, altına hakikaten hasrettik.
Evet, karşılaşma bitiyor ve Reşit Karabacak Avrupa şampiyonu oluyor.
Reşit Karabacak'ın aldığı altın madalya
Hem Sovyet hem Yunan rakibini yendi ve Avrupa şampiyonu oldu.
yurtta büyük bir sevinçle karşılanmıştı.
Kurada herhangi bir şans yardım etmedi ona.
Türk milli takımı Reşit'i omuzlara alıyor, görüyorsunuz.
Türk kafilesinin sevinç gözyaşları içerisindeki tezahüratını izliyorsunuz. Seyirciler takımımızı destekliyor. Şu anda gazeteci arkadaşlarımız, yöneticiler, güreşçiler sevinç içerisinde kucaklaşıyorlar minder kenarında. on bir sene sonra gelen altın madalya ve Budapeşte Spor Salonu'nda İstiklal Marşımız okunacak.
Reşit rahmetli omuzlarda.
Reşit Karabacak omuzlarda.
Yanında Muharrem Atik rahmetli. Amigo Birol
Şu anda salonda sevinç gözyaşı dökmeyen Türk seyircisi yok.
bugünkü cenaze töreninden.